Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yaklaşık bir 8-9 gün oldu. 8-9 gündür video çekmiyordum. Daha doğrusu çekemiyordum. Çok yoğunum. Bu aralar yani işten geç çıkıyorum. Ardından dışarıda oluyorum. Ancak fırsat bulabildim. <clears throat> Şu anda bile gecenin 12'si. Ancak video çekebildim. Oyuna yeni gelen güncellemelerden bahsedeceğim ilk olarak. Yani konu başlığımız bu olacak videoda. Öncelikle oyuna yeni kahramanlar eklendi. Hatta şöyle duyuru ekranından da güncelleme detaylarını göstereyim. Yani şöyle göç özelliği gelmişti zaten, biliyorsunuz, bunu anlatmıştım. Biraz detay vereceğim. Ardından yeni kalkan, bombacı ve nişancı kahramanlar geldi. Ardından 4. nesil zırhlar geldi. Ve iki tane yeni etkinlikler eklendi. Şu anda daha henüz 4. nesil zırhlar, yeni kahramanlar ve yeni etkinlikler oyunda mevcut değil. Bunlar oyuna eklenince elimden geldikçe video çekmeye çalışacağım. Bugün asıl konumuz göç olacak. Sonunda özellikle de benim ve eminim ki birçok oyuncunun beklediği göç olayı geldi. Bunu zaten söylemiştik. Göç etkinliğini bekliyorduk. Onu da bugün itibariyle şöyle göstereyim. Yani pazar günü göç etkinliği aktif olacak. <clears throat> Gardiyan göçü adı altında bir etkinlik olacak. Yani şöyle ki yaklaşık sanırım bir 5-6 günlük bir süre olacak. Ayın 21'inden 27'sine kadar, yani bir 6 gün göç süremiz olacak. Şu anda şöyle söyleyeyim. 1. ve 68. sunucu arasında mevcut göç olayı. Yani 3 gün sonra geldiğinde de gerçekten hangi sunucuya geçeceğim? Yani nasıl ilerleyecek etkinlik ya da oyun mu bize belli sunucular seçtirecek bilmiyorum. Bunu hep beraber göç etkinliği geldiğinde inceleyeceğiz. Yani şöyle en son işte bu video ile alakalı yorumda arkadaş pek anlamadım. İşte biraz daha iyi bilgi, daha detaylı bilgi verebilir misin diye bir yorum yazmıştı. Onu da dile getirmek isterim. Yani az buçuk benim de anladığım kadarıyla. Yani adil bir göç etkinliği olacak. Yani herkesin mümkün oldukça gücüne göre bir sunucu seçtirecek büyük ihtimalle oyun. Yani öyle yazıyordu çünkü. Yani gücümüze göre bir şu oyunun sesini kısayım.
Yani oyun yani adil olacak göç olayında. Bu güzel bir şey yani. Gücümüze göre sunucu seçeceğiz. Ardından yani gideceğimiz sunucuya belli bir sayıda oyuncu alınacakmış. Yani belli bir sayıyı geçtikten sonra o sunucuya göç edemeyeceğiz. Artı yanlış anlamadıysam ilk önce göç etmek istediğimiz sunucuya göç başvurusunda bulunacağız. Yani büyük ihtimalle ya en son kaleye alan, <clears throat> yani burayı elinde tutan kişi, yani üstün müdür büyük ihtimalle kabul edecek yani başvuruyu ya da reddedecek ya da güç sıralamasında birinci olan kişi buna sahip olacak. Onu tam bilmiyorum ama böyle bir şey olacağını tahmin ediyorum. Yani artık etkinlik geldikten sonra hep beraber bunu göreceğiz. Yani ne kadar göç izni isteyecek onu da bilmiyorum. Şu an ben bu zamana kadar 4 tane toplayabildim. Umarım yeterli olur. Yani göç <clears throat> yani kısaca göç hakkında yani bilgi vermek için daha çok bir videoyu çektim. Yani şu anda ben de hangi sunucuya gideceğim bilmiyorum. Yani artık umarım güzel bir sunucu bulurum. Çünkü gerçekten bir aydan fazladır hesabımda hiçbir şey yapamadım. Çok geri kaldım. Gördüğünüz gibi 65 milyon gücüm var. Şu askerim işe alma ve revirde. Yoksa şu an ben rahat 150-200 milyona yakın bir güce ulaşmıştım. Yani çünkü bir ay öncesi zaten 110 milyon falan bir gücüm vardı. O yüzden yani biraz araştırma yapıp öyle göç edeceğim. Ya belki bu araştırmalar sürecinde de belki video çekerim, belki canlı yayın açarım. Canlı yayın açabiliyorum. Artık 3 gün sonra kısaca pazar günü göç etkinliği geldiğinde onu hep beraber göreceğiz. Nasıl ilerleyecek etkinlik, nasıl olacak. Zaten elimden geldikçe video çekmeye de çalışacağım o gün. Dediğim gibi ya da canlı yayını açabilsem canlı yayın açarım. Yani dediğim gibi çok da lafı uzatmak istemiyorum. Pazar günü göç etkinliği geldiğinde tekrar görüşmek üzere. Yani göç etkinliği ile ilgili bir sorunuz olursa da yorumlarda yazabilirsiniz.
Başka konular hakkında video çekmemi istiyorsanız onunla ilgili de yoruma yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Müsait oldukça video çekmeye çalışırım o konularla alakalı. Dediğim gibi bu aralar biraz yoğunum, o yüzden videolar geç geliyor. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdiden hepinize iyi akşamlar, iyi geceler. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.